Herkese merhaba Top Eleven'ın değerli menajerleri, GOATs Team F C Kulübü menajeri ben Emrullah Zengin. Ve bu videomuzda arkadaşlar yetmiş ikinci seviyenin sezon ortası değerlendirmesini yapacağız. Bakalım yetmiş ikinci seviyenin sezon ortasında neler yaptık. Önce bir kadroyla başlayalım. Bakalım kadromuz ne alemde, bu sezon neler yapmış. Kadromuzu ben kendimi bir şöyle bir çekeyim şu tarafa doğru. Böyle daha iyi. Böyle daha mı iyi? Biraz daha çekeyim. Yani. Burada arkadaşlar bakıyoruz kadromuza, gene en güzel oynayan Tsigalko olmuş. Gol ortalaması gayet yüksek, gayet verimli. Zaten bu sezon çok güzel geçiyor. Lige de bir bakalım. Ligde ne alemdeyiz? Ligde birinci sıradayız arkadaşlar ve bizden daha güçlü olan bu arkadaşı yenmeyi başardık. Yani bu da gayet etkili oldu bunu yenmemiz. Zor bir maçtı ama dört bir, beş bir bitti. Gayet güzel oldu bunu yenmemiz. Bunu yendiğimiz için de birinci sıradayız şu anda. Zaten oyuncu istatistiklerinde de Tsigalko'muz en önde vesaire vesaire. Şampiyonlar Ligi'nde sorun, sorunsuz bir şekilde gruptan çıkıyoruz. Yani muhtemelen Şampiyonlar Ligi'nde lider birinci sıraya doğru gideceğim gibi. Kupada da aynı şekilde finali göreceğiz gibi. Finalde de gene bu arkadaşla eşleşeceğiz. Zor bir maç olabilir. Süper Kupa eşleşmeleri henüz belli olmadı. Süper Kupa'ya da bir bakacağız. Süper Kupa'da kimler gelir? O da Süper Lig'deki rakipler bağlı. Bakalım, burada da çok da güçlü bir rakip gözüme çarpmadı ama yani neler gelecek göreceğiz. Bakacağız. Bakacağız. <laughs> Ve etkinliklerde Kralların Kralı'nın da son saatlerindeyiz. Burada da ikinci oldum arkadaşlar. Genelde de ikinciyim. Değişik bir taktik deniyorum bu sezon. Rakibi şaşırtmak istiyorum. <laughs> Değişik bir taktikle ilerliyorum bu sezon. Oyuncularımın hep nerede çok iyi oynadığını keşfettim arkadaşlar. Ona göre bir taktik yaptım. Ve genelde de maç içerisinde de sert hücumla gidiyorum. E, pas atmayı ilk yarı kısa, ikinci yarı karışık veya uzuna çeviriyorum. Maçın gidişatına göre. Top çalmam zor bu sezon. Offside taktiğini kapattım. Çünkü defansım rakiplere göre çok iyi. O yüzden offside'a bırakmak gibi bir düşüncem yok şimdilik. Genelde bu şekilde git geçiyor sezon yetmiş ikinci seviyenin sezon ortası. Ve tabii ki bir de Gençlik Akademimizden bir de kaleci çıkartıyoruz. Kalecimiz de şu anda yüz on üç gücünde. Buna da antrenör geldikçe atayacağım. Yani bir seksen boyunda kalecim olur ama bakalım, isim verme videosunda zaten topluluk kısmında bir anket olacak. Şu anda açmadım o anketi.
Yani bir seksen boyunda kaleci kim var? Yani Oliver Kahn belki, belki Casillas. Şimdilik aklıma gelenler bunlar ama tabii ki toplulukta sizin anketinize göre değerlendireceğim bu kısmı. Federasyonlarda bayağı çekişmeli bir gruptayız. Bayağı rakipler zor. Yani güç dengesi önemli arkadaşlar. Federasyonda gerçekten güç dengesi birbirine ne kadar yakın olursa eşleşmelerde o kadar güzel gidiyor. Bir de bu sezon yedinci dostluk kupamız da başlıyor arkadaşlar. Siz bu videoyu izledikten sonra muhtemelen başlayacaktır. Bayağı çekişmeli bir dostluk kupamız var. Neler olacak sürpriz. Ben de merakla bekliyorum neler olacağını. Genel olarak ligde ve kupada bu sezon herhalde ikili üçlü kupa yapabileceğim. Belki dörtlü yaparım. Tamamen duruma bağlı. Ama kolay bir eşleşmedeyim. Siz ne alemdesiniz? Ligde, kupada, Şampiyonlar Ligi'nde durumlar nasıl? Yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Aynı şekilde bu sezon bir antrenman modeli de deniyorum. Güzel bir antrenman modeli buldum. Şu ana kadar verimli gidiyorum ama tabii test edebileceğim çok bir maç yok. Yani ligde arkadaşlar sadece güçlü olan arkadaş bu. Geri kalanları düşük olduğu için yani antrenman modeli ne kadar etkili? Onu yarınki federasyon maçlarında göreceğiz. Ya bana göre çok iyi. Yani my her maç beş altı bitiyor ama yani her maç gördüğünüz gibi yedi sekiz falan dokuz beş böyle bitiyor da yani bu antrenman modelini çok test edebileceğim bir yöntem bulamadım henüz. Bakalım onu da değerlendireceğiz. Aynı şekilde belki yarınki federasyon maçlarında bu antrenman modelini test edip daha sonra videolar kısmında da sizinle paylaşıyor olacağım. Eğer verimli olursa bu antrenman modelimiz. Siz de arkadaşlar ligde neler yaptınız? Kupada, dostluk kupasında neler yaptınız? Onları dostluk kupası değil de lig, Şampiyonlar Ligi, kupa. Bu sezon geliyor mu ikili üçlü kupa, dörtlü kupa? Bu sezon geliyor mu arkadaşlar? Yorumlara yazarsınız. Muhabbet ederiz. Ve yetmiş ikinci seviyenin sezon ortası videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İçerikler hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni videolardan ilk haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Aynı zamanda bu videolara kanalınızın adıyla da sponsor olabilirsiniz. Yani paranız çoksa Mourinho yemesin. Bize sponsor olun, kanalımıza sponsor olun. Emrullah zengin, fakir kalmasın. <laughs> <laughs> Kanalınızın ismiyle de sponsor olabilirsiniz. Örneğin Diko'nun sunduğu yetmiş ikinci seviye sezon ortası başlıyor şeklinde. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar videoya, sıradaki videolara sponsor olabilirsiniz. Siz de yorumlarda yazarsınız. Ligde, kupada, Şampiyonlar Ligi'nde neler yaptınız belirtirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese keyifli oyunlar, iyi eğlenceler diliyorum.